Kripto Öğren kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini mutlaka açın arkadaşlar. Yeni videolarımızdan anında haberdar olabilmek için. Yorumlarda video bittikten sonra düşüncenizi mutlaka belirtin arkadaşlar. Bir önceki videoda arkadaşlar altcoin'ler çöküyor diye başlık atmıştık. Altcoin'ler tarafında sert hareketler aşağı doğru Bitcoin'den dolayı geliyordu. Yine arkadaşlar şu an düşüş devam ediyor. Bitcoin tarafında gözüme çarpan bir şey var. Onu size göstereceğim. Günlük vadede arkadaşlar, uzun vadede Bitcoin tarafında geçmiş zamanlarda yapılan bir hareketin şu an benzer bir hareketi yapılıyor gibi duruyor. Şöyle hızlıca Bitcoin'den başlayacak olursak, bakın arkadaşlar Ichimoku bulutunu açtığımızda, bu gösterge indikatörümüzü açtığımızda şurada bakın defalarca bakın trendin değiştiğini, kararsızlığın olduğunu görüyoruz. Yani yeşil daha sonra kırmızıya dönüyor ve sonra tekrar yeşil yakıyor. Bu ne demek? Yükseliş ve düşüşler arkadaşlar çok hızlı bir sırada gerçekleşiyor. Bir trend olmadığı için şu an arkadaşlar kararsızlık Bitcoin tarafında, kripto paralar tarafında çok fazla var. Çok kararsız bir piyasa. Yani şu ana kadar arkadaşlar neredeyse 2 yıl boyunca bu kadar kararsız bir piyasa olmamış. Onu da yine göstereceğim size. Bakın şu gösterdiğimiz kısım şöyle çekelim. Şu bölgede yani 16 Şubat'tan beri arkadaşlar, 16 Şubat'tan şu ana kadar 4 Mart'a kadar arkadaşlar, 5 Mart'a kadar bir kararsız piyasa var. Çok fazla kararsız. Neden bu kadar çok kararsızlık var? Belirsizlik büyük ihtimal savaş muhabbetlerinden dolayı olabilir. Tam da o zamanlara doğru denk geldi. Şöyle bakacak olursak bakın arkadaşlar bulutumuza bakın, yeşil yaktıktan sonra yapmaya devam ediyor. Aylar sürüyor mesela onu yapması. Veya kırmızı yakması. Şurada mesela bakın bir kere yapıyor ve yeşil yanında tekrar devam ediyor. Veyahut bir kırmızı yani düşüş trendi olduğunda düşüş trendine devam ediyor. Bakın trendler yapıyor sürekli. Görmüş olduğunuz gibi. O kadar hızlı kapanışlar olmuyor. Şurada bir çok ufak olmuş bakın. Çok ufak bir bakın bir yeşil yakmış şurada, ardından kırmızı. Tekrar kararsızlıktan sonra çok sert hareketler gelmiş. Aynı şekilde arkadaşlar şu anda da çok büyük bir kararsızlık var. Şöyle geri gelelim. Bakın ondan öncesinde görmüş olduğunuz gibi gayet güzel trendler yapa yapa gidiyor. Şu zamana gelecek olursak arkadaşlar burası mı bakalım. Şurası olması lazım. Şu an arkadaşlar bulunduğumuz yer benim gözüme çarpan nokta şuraya arkadaşlar çok benziyor. Bakın kırmızıdan yeşile dönüyor, sonra kırmızıya dönüyor. Daha sonra yeşilini yakıyor fakat yukarı trend başlamıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi defalarca kırmızıya ve yeşile dönüyor bulutlar Ichimoku bulutunda ve daha sonra da aşağı bir çakış söz konusu. Ve bakın arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bir kanal var. Görmüş olduğunuz şu kanal şu an bizim Bitcoin'de yapılmaya çalışılan bir kanal var. Bakın aynı şekilde gelelim.
Daha böyle uzun vadede, daha büyük görmüş olduğunuz gibi bir kanalımız var. Şöyle çekelim. Şu kanaldan çıktıktan sonra bakın şu belirsiz bölge. Görmüş olduğunuz gibi defalarca renklerin değiştiği bölge bahsediyorum anlamayan arkadaşlar için. Görmüş olduğunuz gibi kanalımız var. Çıktıktan sonra gelelim. Bakın kanal, düşen kanal, daha sonra çıktıktan sonra kararsızlık. Şurada görmüş olduğunuz gibi bulutlardaki daha sonra uzun vade yayılan bir arkadaşlar defalarca tepelerin, zirvelerin gittikçe düşmüş olduğu, bakın zirvelerimiz gittikçe düşüyor. Görmüş olduğunuz gibi düşüyor ve en sonunda arkadaşlar şu destek seviyesi kırılan bir o kadar daha Bitcoin'i çakmışlar. Bu korkutan bir senaryo arkadaşlar. Bu gerçekleşirse eğer alım yapmış arkadaşlar için, yüklü alım yapan arkadaşlar için hiç iyi şeyler olmaz arkadaşlar. Uzun bir süre arkadaşlar Bitcoin tarafında bir ayı piyasası devam edebilir. Girdiğimizi ben düşünüyorum ayı piyasasına. Yani boğanın bittiğini kesin zaten düşünüyorum. Şu an kararsızlıktan dolayı arkadaşlar ayıya dönmüş olma ihtimali yüksek. Bitcoin'i şu içinde bulunduğumuz 1-2 ay içerisinde arkadaşlar ayıya döndü gibi duruyor. Yani düşüş trendinin gittikçe devam edeceği bir trendtir bu. Bilmeyen arkadaşlar için. O yüzden arkadaşlar buralarda mutlaka dikkatli olmanız gerekiyor. Yüklü alımlar yapmanız pek mantıklı değil. Şu an zaten içinde bulunduğumuz gündemde de zaten çok değişik haberler çıkmaya başladı. Savaşları, pandemileri biliyorsunuz. Gittikçe piyasalar arkadaşlar kararsız. O yüzden çok dikkatli olmanıza fayda var. Bitcoin arkadaşlar 41.833'ün üstüne şu kısım 41.833 direncinin en önemli bizim için direnç. Bunun üstüne atmadığı sürece arkadaşlar ayı piyasası bizim için başlamış demektir. Yani bu ne demek arkadaşlar? 30 bin lira doğru Bitcoin'i önümüzdeki haftalarda veya aylarda mutlaka göreceğiz gibi duruyor. Eğer ki bu direncin üstüne atamazsak aynı şekilde de altcoin'ler arkadaşlar ezilecektir. Shiba tarafında da şöyle ufaktan bir bakalım arkadaşlar. Bugün Shiba tarafında güzel bir pump gelmiş gibi duruyor. Fakat bu sadece arkadaşlar bir tepki. Geçenki düşüşün bakın 1-2 gün önceki düşüşün sadece bir tepkisi olarak kalacak arkadaşlar. Bunun bakın şöyle çekelim. Zirveden çekecek olursak %18'den arkadaşlar bakın %10, %8'lik bir çıkış yapmış. Çok normal bir hareket. Yapılan şey bir tepki arkadaşlar. Bu yüzden de şunu artık kapatalım, bununla işimiz yok. Şu an arkadaşlar bulutumuza baktığımızda halen düşüş trendin bizim için devam ettiğinden bahsediyor. Fraktalını şöyle bir bakalım. Fraktal arkadaşlar 4 saatte şu an kırıldığı için bu gayet güzel bir şey. Bunun boyu kadar arkadaşlar kısa vadeli için çıkmak isteyecektir arkadaşlar Shiba Coin. Fakat bu trendin döndüğüne işaret değil. Tekrar belirteyim arkadaşlar, 41.833'ün Bitcoin'de üstünde göremezsek arkadaşlar Shiba Coin aynı şekilde buradan dayağını yiyecektir. Tekrar eski diplere doğru geri gelecektir. Satışları hızlı yapmanızda fayda var eğer bir elinizde alım varsa arkadaşlar. Şu an bulut da zaten aşağıdan arkadaşlar bastırıyor şu çizgi.
Burada bir direnci var. Onun üstüne çıktığında arkadaşlar bu bulutun üstüne çıkmayı başarırsa ki zaten o sırada Bitcoin'de 41.803'ü kırmış olur. Bizim için yükseliş trendi devam eder deriz. Fakat arkadaşlar şu an ayı piyasasında olma ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden dikkatli olun. Alımlarınıza dikkat edin. Video fazla uzamasın arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.